Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün öğlen saatlerinde bir uyandım. Mesaj üstüne mesaj. Her yerden mesaj gelmiş. Ekrem ban mı yedin? Oyuna girişin mi yasaklanmış? İnşallah öyle bir şey yoktur dedim. Bir oyuna bir girdim. Çip transferi sebebiyle oyuna girişimiz yasaklanmış. Ya TikTok'taki arkadaşlar her gün hani muhakkak her iki günde bir yayın açan bir insandım ben. Gözünüzün önünde yayın açıyordum, oynuyordum. Sistem çip transferi sebebiyle oyuna girişimi yasaklamış. Biz de elimizden geldiğince sesimizi duyurmaya çalışacağız. Ben aşağı tarafa Zynga ID numaramı ekleyeceğim. Size zahmet herkes bir benim adıma mail atarsa çok sevinirim. Topluca hep beraber sisteme bir mail atalım. Belki sesimizi duyan olur. En azından hesabı incelesinler. Hesapta bir şey varsa ona göre ban atsınlar. Yoksa da gelip kafalarına göre ban atmasın. Yani ben harbiden çok üzülüyorum ya o kadar emek verip de ban yemek. İyi bakın arkadaşlar kendinize. Görüşmek üzere.